Ah. Cemal. Cemal. Cemal.
Ne oluyor lan?
Cemal.
Kim lan bu bağıran gece gece?
Cemal sana diyorum çıkar mısın dışarı şu an?
Kim bu?
Bilmiyoruz baba.
Turna'nın? Hayırdır inşallah.
Cemal nerede?
Cemal yok kızım.
<laughs> İçer, içeridedir o, evdedir o. Evde çıksın o dışarı, o şu an çıksın dışarı.
Baba kafa fena bunun.
Evet, evet.
Benim kafam falan fena değil, tamam mı?
Değil canım, olur mu öyle şey?
O Cemal buraya gelecek.
Tamam tamam. Şimdi biz e, onu hemen ararız, o gelir. Onda bir şey yok da. Sana ne oldu kızım, sen onu söyle.
Biz Cemal'le iş konuşacaktık.
Şey, ha, evet.
Ce- Cemal dedi ki yemeğe çıkalım.
Evet.
Ben de tabii <laughs> ilk başta kabul etmedim yani.
Ya evet.
Doğal olarak.
Tabii.
Ama daman, dan, damanamaya, dayanamadım.
Evet.
Dayanamadım ve gittim.
Evet.
Ama hesabı ben ödeyecektim.
Çok uygun.
Ama o ödedi.
Aa. Gördün mü bak Cemal'e.
Ya. Sonra da gitti.
Cemal gitti.
Gitti. Hesabı ödeyip gitti. Ben orada tek başıma kaldım.
Evet.
Ya. <laughs> Evet işte beni tek başıma bıraktı orada ya.
Belki olmaz işte o. Niye öyle yapmış ya oğlan?
O Cemal buraya gelecek. O Cemal buraya gelecek.
Aman aman aman!
Aman yakala! Cemal!
Hüsnü! Kendine bir şey etmeyesin.
Ya kızım, kızım burada mı? Bayıldı mı?
Bayıldı.
Ya bir şey yok. Belime ne olacak ya? Kuş gibi bir şey zaten. Sıfır beden dedikleri bu mu ya?
Yürü yürü.
Dur bakayım sen. Şişt, kapıyı açın, kapıyı açın. Hilenin kapısını aç.
Açıyorum açıyorum.
Lan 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 lan. Allah! Al, bunlar buraya doluştular.
Cemal.
Arkadaş bu İstanbul, bak otuz dört kilo... Şey... Gül Hanım.
Cemal.
Geçmiş olsun.
Gitti arabaya.
Arkadaş, hayatımda ilk defa kaza yapıyor diye pirneşe sevineni de ilk defa görüp durun ha.
Ya inanmıyorum ya. Ya vazgeçmişsin.
Vazgeçmek?
E, evet işte buradasın, köydesin, gitmemişsin.
Tamam Gül, sonra konuşuruz. Şimdi rapor mapor tutacaksak tutalım.
Ya Cemal Allah aşkına ne raporu ya, ne önemi var?
İyi.
Buradasın işte.
Tamam Gül, sonra konuşuruz. Tamam.
Tamam o zaman haber bekliyorum senden.
Tamam.
Dokuzda dokuz kusurlu ya, rapor tutturmayacağım mı?
Ya baba tamam hadi bin kusuru musuru, şimdi daha önemli problemlerimiz var. Hadi.
Önemli değil ha, önemli değil.
Bak önemli değil diyor hadi.
Zaten mal meydanda da. Zaten hani kabahat neyse. Geçmiş olsun Gül Hanım.
Sağ olun size de.
Arkadaş kafadan girdi ya. Arkadaş öyle gidiyor mu arabaya ya?
Tamam baba tamam. Oldu bir kere.
Bak bak. Allah. Arkadaş hiç bilmiyor ya kullanmayı. Gitti onun arabası hepten gitmiş ya.
Ah!
Lan Bünyamin. Of. Bir sahip çıkamadım bacak kadar çocuğa.
Ah, şuraya
Ben ne yaptım ya? Sen benim benim arabayı gör, mahvoldu Sultan Ana.
Ah.
Neyse emaneti getirdim, teslim ettim ben gidiyorum. Araba bitti araba ya. Siz bakın şey yapın.
Acıyor ya.
Geliverdim. Açılın bakayım aslan başından. Sultan Ana sen bana zeytinyağı getiriver.
Gel koçum. Ha. Hemen getireyim koçum.
Ah.
Nasılsın Gül Hanım?
Aa, bak dikkat et, orası çok acıyor.
Heh, tamam merak etme. Burası mı acıyor?
Yok sağ tarafı.
Ha. Ha burası.
Aa, aa evet. Of.
Ha.
Yavaş ol lan.
Ne zeytinyağı ya?
Evet.
Ha bak.
Ya Allah aşkına beni bir doktora götürün ya.
Doktor diyor ya. Gül Hanım, tamam biz ilme fene inanan insanlarız ama bu işlerde bize dedemizden kaldı. Değil mi Sultan Ana?
Yavaş, yavaş.
Sen şimdi hiç merak etme. Hadi zeytinyağıyla ovalayacağız. Üçe kadar sayacağım. Üç deyince ayağını çekip oturtacağız. Tamam mı? Kırık yok bunda ha. Eklem yerinden oynayıvermiş. O kadar. Kıvama geliyor.
Abo. Nasıl da okşuyor kızın ayaklarını.
Hazır mıyız? Hazırız, hazırız. Hadi bakalım. Bir,
Geçti, geçti kızım, geçti yavrum, geçti, geçti. Geçti, geçti yavrum, geçti, geçti kuzum, geçti, geçti, geçti.
Oynat bakalım parmakları. Oynat, oynat. Oh, oynuyor. Vallahi yeni gibi oldu ha. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne demek? Ben şimdi bir de ona böyle zeytin saracağım bacağına. Sonra yeni doğmuş keçi gibi zıp zıp zıplayıversin bahçede. Kocaman bahçe. Oyna.
İnşallah.
Zıplarsın, zıplarsın.
Niyazi, hadi bakayım sen Hüsnü'yle Yusuf kap da gel. Hadi oğlum, hadi.
Tamam, hemen gidip durun.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hadi ben de kaçıyorum. Büyük geçmiş olsun. Verilmiş sadakam varmış. Hadi Sıddık, hadi abi.
Sağ ol, sağ ol.
Sultan ben de bu elleri bir yıkayayım da zeytin işini hallederiz.
Yıkıver oğlum. Hadi bakayım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş güzel kızım benim, yavaş yavaş.
Zonkluyor.
Ah, zonkla, zonkla. Hadi bakalım. Ha. İyi mi? Ha?
İyi.
Ha? Bu da hindi hazır oluverir. Sürüverem ayağına bir şeycin kalmaz.
O ne hazırlıyor öyle?
Macun hazırlayıverdi kızım. İlaç yapacak ayağına.
Heh.
İlaç.
Ay o koku ne?
Ha koku, soğan. Bildiğimiz soğan.
Soğan mı?
Ha. Şey, zeytin attım biraz da çekirdeğinden.
Öf.
Hadi bak.
Ya çok iğrenç kokuyor ama bu.
Kötü kokuyor. Kokar da şey yaparız ya. Bitsin bir. Poşet geçirveririz. Hiç kokusu dışarı falan çıkmaz.
Ne kadar kalacak peki bu?
Sabaha kadar kalacak kızım. Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Hey, lan! Lan ne oluyor?
Ha. Nasıl? Burada ne oluyor ya?
Oğlum ne bu haller?
Gel bakayım buraya.
Hiç de böyle şeyler adeti değildir.
Lan sığır ayağınla girme. Aya...
Lan dur lan dur lan.
Lan ayağınla, lan ayağınla.
Bırak ayağımı.
Oğlum bu ne hal?
Nerede bu hale geldin oğlum sen?
Ne haber Cemal?
Damat bey geldiğine göre konuya giriverin. Kızı size veriyoruz.
Vallahi mı?
He.
Allah sen.
He.
Veriyoruz derken veriyorsa ya sen hani biraz düşünce biraz daha düşüneydin senin ben düşüncene de.
Cemal, Cemal.
Se...
Sürahi ver. Ver sürahi. Ver yavrum. Tut bunu da bakayım. Gel azıcık şöyle yancağızıma gel. Gel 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 gel.
Ay! Ne oluyor lan? Ya bütün buzları gömlekten şey döktün ya baba.
Az kendine gelirsin elbet. Koy şunu, koy. Ee? Ya Yusuf bunca sene sonra dünür de olduk ya. Gel bir sarılalım sana gel.
Kalktı biz de sarılalım ya. Arkadaşım benim. Dünür verdik bari biz.
Otur, Dudu, Dudu otur ya. Ezdin ya, çürüttün ya.
Oy. Yalnız bizim kız tarafı olarak sizden tek bir şartımız var.
Heh. Heh.
Kızıma anlı şanlı düğün yapacaksınız.
Tabii tabii aşağısı bizi kurtartmaz zaten.
Kamuran. Hadi kızım şu listeyi kayınbabana keydir bakayım.
Bu ne lan?
Kendi ellerimle yazı verdim.
Bak bak ellerimle yazı verdim diyor. Lan senin kolun askıda ya lan.
O dedi ben kalem alıverdim.
Ne oldu bacanak? Korktun mu listeden?
Ne korkacağım lan? Malla mı korkutacaksınız bizi?
Kendine geldi işte. Al bakayım bunları. Yarın al al ver. Hepsini al ver. Nereden alacaksın?
Kapalı çarşıdan bir de Nişantaşı'ndan.
O nere kız?
İstanbul'da olup durula.
Ha İstanbul'da. Muğla'nın suyu mu çıkmış?
Ya vallahi ya Muğla'nın suyu mu çıktı ya? Muğla'nın her yanı sulak vallahi ya.
Şakacı da bu.
Bak bak bıyık altından nasıl gülüyor keh keh. Lan maşallah en sulağı da sensin Bünyamin.
Konuşuyorsun lan benimle.
Tamam lan tamam. Ee Gülü. Gelin kızını kırmayacaksın gari değil mi? Yok canım. Ne? O listedekilerin hepsinin adresleri orada durup durup. Bir an önce bunları alıveren de hafta sonuna keydiriveren düğünü.
Keydir verelim. Anlaştık Yusuf.
Anlaştık.
Kaan. Kaan. Kaan diyorum ya.
Ne var ya?
E sana sesleniyorum, duymuyorsun.
Allah Allah, şarkı dinliyorum, o da mı suç? Sen hiç yalnız kalamaz mısın ya? Rahat bırak beni.
Ne dinliyorsun?
Arabesk.
Sen.
E durumumuz arabesk Gül. Dalga geçiyorum ya. Ne yapacağım arabeskle?
Ha, artık dalga geçmeye de başladık, süper.
Rahat bırak beni.
Ya sen, sen bugün ne yapıyordun Kamuran'la öyle Muğla'da?
Geziyorduk. Kamuran, Seval. Ne var bunda?
Niye geziyordun?
Sana ne?
İnsan Kamuran'la neden gezer ki?
Ee, Kamuran çok hoş ve çekici bir kadın. Seval de fena değil.
<laughs> Çok komik.
Bana bak. Sen Kamuran'ı biraz kıskanıyor musun yoksa?
<laughs> Ben Kamuran'ı kıskan... Nereden çıkardın bunu?
Fazla belli ettin Gül.
Kaan saçmalama ya. Ben neden Kamuran'ı kıskanayım? Ama sen bu kadar beğeniyorsan size mutluluklar dilerim.
Kıskanıyorsun.
Hayır Kaan. Ben Kamuran'ı kıskanmam. Ben seni de kıskanmam. Ama Kamuran'ın sana yakınlaşması hoşuma gidiyor.
Cemal'den uzaklaşır diye değil mi?
Çok mu belli ettim?
Var ya kızım sen iflah olmazsın ha. Yani Cemal de Cemal. Bir yanılsamadır gidiyor.
Pardon Bay Doğrulsama.
Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama kaşınıyorsun yani. Söyleyeyim de uykuların kaçsın o zaman. Biz Kamuran'la Muğla'ya gittik. Çünkü Hüsnü Beyler bu akşam Yusuf Beylere yemeğe gidecek biliyorsun.
Evet Kaan bunu biliyorum. Barış yemeğin devamı işte. Ne var? Ee?
Barış yemeği. Tabii sana öyle söylediler değil mi? Şimdi işin aslı şu, özet geçeyim. Yusuf Bey ile e, Hüsnü Bey oturup konuşmuşlar ve Cemal'le Kamuran'ı yakınlaştırmaya karar vermişler. O yüzden de Kamuran bana geldi. Bana sponsor olur musun dedi. Biz de gittik ona elbise aldık. Çünkü biliyorsun Kamuran süslendiği zaman karşı konulmaz bir kadın oluyor. Ama kıskanma. Sadece süslendiği zaman.
Sen, sen şu özet geçtiğin durumu bir açık açık anlatır mısın bana?
Memnuniyetle. Bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kolaysa başına gelsin.
Ya Cemal çok güzel olmuş bunlar.
Öyle mi? E iyi kolay satarız o zaman.
Evet. Sonuçta organik olan her şey ilgi çekici. Yani senin gibi.
Ya tamam Gül, dalga geçme benimle.
Ya hayır, dalga geçmiyorum. Gerçekten öyle.
İyi tamam. Ne oldu? Sizin Muğla'da işiniz uzadı.
Ya sorma, babaannem işte ya tutturdu size kışlık bir şeyler alacağım diye. Bak bunları aldım, nasıl?
Vallahi çok güzel. Sen giyeceksin ve yakışmayacak. Öyle bir şey mümkün değil.
Bu iltifat mı yoksa gerçekten mi öyle?
Gerçek. Ya hatta yalan söyleyemeyeceğim. Geçen gece giydiğim beyaz elbise de çok yakışmıştı.
Bak ya, konuyu hemen nereye getiriyor?
Ha yok tamam ya, şaka yapıyorum.
İyi. Bak ben de sana beyaz elbiseyle ilgili özür dilemek için bunu aldım.
Ha bana mı? Ne bu?
E aç bak.
Daha önce hiç böyle bir hediye almamıştım.
Ee, bu kadar mı?
Hı?
Öpmeyecek misin Cemal?
Öpmek...
<laughs> E böylelikle elbisenin özrünü dilemiş oldum sanırım.
O ne demek?
E, çünkü bunu sadece sana aldım. Kaan'a almadım.
Ha. Tamam, e, özrünü kabul ediyorum ama elbise konusu henüz kapanmadı Gül.
Niye ya?
Çünkü benim de sana bir sürprizim var.
Aa, neymiş ha?
Hı. Sürpriz. Hani ben söylemiyorum ya sürprizleri. Yine söylemeyeceğim. Benim az bir işim kaldı. Havada soğudu. Onu bitireyim. Gideriz.
Tamam. İyi ben de sana yardım edeyim o zaman.
Olur. O zaman seni şöyle baş köşeye alalım.
Tamam. Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Ben sana bir iş... Al. Bunu tut. Bak dur göstereyim de.
Çok iyi ettik.
Yettin de ana, gezdikçe gezdin ha. Vallahi babam bu sefer kesecek bizi.
Nereden kızım? Her zaman gidiyorum ben Moğol'a. Ay, baban kızarsa ben üste çıkmayı bilirsin, merak etme.
E, biz gene de Cemal abim arayam da evde değilse eve gelsin. Babamdan kurtarırsa ancak o kurtarır bizi.
He, doğru diyorsun.
Oluyor mu?
Oluyor da benim telefonum çalıyor. Ha, annem. Efendim ana?
Cemal, oğlum sen evde mi?
Yok ana, dışarıdayım.
He, bak şimdi biz Moğol'dan dönüyoruz da biraz ipin ucunu kaçırdık, geç kalıverdik. Sen hindi eve git de baban bize dellenirse <laughs> sen kurtarttırıversin artık.
İyi tamam ana, geliyorum hemen.
Ne oldu?
Ya benim acil eve gitmem lazım Gül. İşler karışabilir.
Ben de geleyim mi, ister misin?
Ya aslına bakarsan gelsen iyi olur ya. Gel yani. Şurayı bir toparlayalım mı?
Tamam.
İyi hadi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin hanımlar. Cemal, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun sen böyle?
Bak, oyuncak. Ya bizim köyün çocuklarına söz vermiştim. Onlara oyuncak yapıyorum. Benim çocukluğumun oyuncakları.
Aa, sen bunlarla mı oynardın küçükken?
Evet.
Çok güzelmiş.
Değil mi? Ya oyuncağı yaparken aklıma şey geldi. Ben hazır iş de arıyorum. Dedim ki yaptığım bu oyuncakları burada satayım. Nasıl fikir?
Ha. Olur, çok güzel fikir ama burada satamazsın.
Niye?
E çünkü burada sadece kadınlar satabiliyor.
Ha.
Ya.
Tamam, ee, ben yine bunları yapayım. Bir kadına sattırayım. Nasıl?
Güzel fikir. Gülü vereceğin kadına mı sattıracaksın yoksa?
Gül. Ben o gülü daha kimseye vermedim.
Fark ettim. Ortalıklarda da yok zaten nedense.
Ya bak, her şeyi yap tamam. Ama şu Kamuran mevzusunu kapat artık. Olur mu?
Ya bak aklıma ne geldi. Sen en iyisi bu oyuncakları yap. Ben satarım burada. Nasıl?
Peki.
Olur diyorsun yani.
Yo demiyorum.
E peki dedin ama Cemal.
Peki, yani bu teklifini akşam yemekte düşünelim bence.
Yemek mi?
He, Pınarbaşı'nda.
Ha. Tamam peki.
Peki. O zaman akşam saat yedide görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.